Aga, Koç bizi bırakıp gitmez değil mi? Oğlum bir şey söyle lan. Kafayı yiyeceğim.
Gitmez. Koçu bilmiyor musun lan sen? Sağlam adamdır.
Sağlam adamdır. Hakan. Oğlum ölümden öte köy yok. Bizden öte kardeşlik de yok. Ben bunu anladım. Affet lan beni. Sen beni biliyorsun. Kendi içime söz geçiremedim. Sen affet lan beni.
Kardeşiz lan biz.
Ölene kadar hem de oğlum. Ölüm de neymiş ya? Ahirette de kardeşiz biz.